Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk önce biraz arkadaşlar şey oldu. İki tane video çektim. O olmadı. O yüzden de bugün de arkadaşlar biraz video YouTube izleyip sonra da yani neydi arkadaşlar? Şeye geçeceğiz. Videoya geçeceğiz sonra. Yani video derken ya da yok ya, izlemiyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar o 30 Ağustos'ta arkadaşlar ne yaptığını bilmem ne yaptım. Ne yaptığını bilmem ne yaptım. Neye girdim ben ya? Arkadaşlar şöyle bir şey oluyor mu sizde? Sizde de böyle kasıyor mu? Biliyorum. Şöyle çıkalım buradan. Evet arkadaşlar, şu anda maçımıza geri dönüyoruz. Mango şunu şöyle alayım. Bu tarafa alayım. Oğlum o tarafa niye gidiyorsun öyle? Heh. Heh. Oh. Yemin ederim içim daraldı. Şey yapamam. 3 dakika olmuş hemen. Hemen hemen şöyle basalım. Kaybetmek istemiyorum. Fenerbahçe bir de. Oğlum Adana Demirspor. Ama Adana Demirspor'da Kylian Mbappe'ye attı. Bu arada arkadaşlar geliyormuş. Ben gördüm bir YouTube'da gördüm arkadaşlar. YouTube'da mı Google'da mı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Antony Beşiktaş'a geliyormuş. Ya her zaman da Beşiktaş'a Gelecek tabii. Oğlum Brezilyalı yıldız lan oğlum Ronaldo'dan ya. Ama Quaresma'dan daha iyisi yok. Sokar be. Devre arası Adana Demirspor'la Fenerbahçe maçı. İleri. Devre arası. Mesela arkadaşlar. Lan oğlum çıkma lan. Amına koydum. Amına koydum. Arkadaşlar bu eFootball Süper Lig maçları. Süper Lig maçları 2. Oğlum hemen de ikinci bir yarıda Samuel verdi topu Dusan Tadic. Dusan aslında abi. Ben Dusan Tadic'i Samet Akaydın'a benziyorum. Evet. Evet oradan verdi Kevin. Kevin De Bruyne'den Kylian Mbappe. Kylian Mbappe derken Rodrigo. Rodrigo kim lan? Ay gerizekalı çocuk arkaya niye gidiyor? Mal ya. Şöyle. Kylian Mbappe aldı. Verdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne'den Hakan Çalhanoğlu attı. Çok da kritik maç değil ha. Oğlum Fenerbahçe kritik olsa bok olurdu. Zaten boka benziyor Fenerbahçe. Ha, Dominik Livakovic hiç sevmem. En sevdiğim kaleci de şimdi de Mert Günok oldu. Oğlum ben ilk önce Mert Günok, sonra Muslera, ilk önce Mert Günok, sonra Muslera'yı sevdim.
The attendance for this match was 7,550.
Muslera'yı sevdim, sonra biraz. Sonra gene Muslera. Muslera da çok yaşlandı birden 5 tane gol yedi lan dedim. Sonra da Mert Günok oldum lan. Lan oğlum en sevdiğim
The
Allah belanı versin.
Adamın üstüne verdi. Adamlar zaten golün Rodrigo Beca Becao. Rodrigo Becao. Mustafa. Abi Mustafa 91'lik benim kaleci değil, kaleci değil lan. Oyuncum. Bu arada arkadaşlar e-futbolda bir oyuncu kaleci yapabiliyor. Kaleciyi de oyuncu yapabiliyor. Oğlum böyle şeyi nereden buldunuz? Abi nasıl yapabiliyorlar bunu? Oradan Hakan Çalhanoğlu! Oha! İlk vuruşta lan! Adana Demirspor'da bir gol. Beşiktaş'ta 10 gol.
Goal!
Ha, böyle diyeceksin bize lan.
3, Hakan Çalhanoğlu.
Oğlum en iyi gollerden biri bu. En iyi gollerden biri bu. Kodenci atıyor. Oradan aldı topu götürüyor. 11 Arda Güler. Abi Arda Güler'in vuruşunu yaptın.
Substitution for Fenerbahce, number 97, number 53, coming on the field, number 33, Rade Krunic, number 13, Fred.
Çağlar Söyüncü. Oradan Hakan Çalhanoğlu.
3 minutes added time.
Bak bu sefer Livakovic sakın tamam. Oradan anana avrat bir hamle yaptım Kylian Mbappe. Ama 2-0 yendi. 7 üstüne 2 9. 9 olmayan 9.
I want to teach, but we'll be back stronger, won't we?
Arkadaşlar 9 dakika olmuş. Lan oğlum. 9 dakika olmuş arkadaşlar. Öyle ileri.
Arkadaşlar bu arada ilk defa PlayStation oynayanlar var mı? Belki de vardır. Ben ilk defa PlayStation oynadım. Kardeşim e-futbolda beni yendi. Yemin ederim. Yalan mı söyleyeceğim oğlum? Ben size yalan mı söyleyeceğim? Yalan mı söyleyeceğim? Allah belanı versin. Bu! Oha! İnşallah 4 onu. Oo, onu olmuşuz 10. Oğlum Galatasaray siziyormuş. İnşallah Beşiktaş mücadele geçildi. Evet arkadaşlar, maç bitti. Sizi seviyorum arkadaşlar. Yani bu tarz videolar için. Şimdi de arkadaşlar deneme maçı. Bunu deneyeceğiz şimdi de. Uuu milli. Kuzey Orta Amerika'da. Ben şerefsiz. Güney Amerika'da milliden bunlar var. Yo anasını avradını bilmem ne yaptım. Bir şey yok ki bak. Heh. Oh be arkadaşlar girdik. Ya tekrar niye giriyorsun be? Neyse arkadaşlar ben çıkayım. Zaten bitmişti maç. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni bir profil yaptım. O profili de size göstereyim. Esport logodan. Çok güzel bir logo. Logo olur ama çok güzel bir logo oluşturucu arkadaşlar. Esport yükleyemiyordum. Yani tablette çok şey vardı. Bir sürü şey vardı. Onları da babam sildi. Sonra da bunu şey yaptık. Esport logo yükledim. E-futbol yükledim. Brawl Stars yüklemeye çalıştım ama yükleyemedim. Çünkü hayır yükleniyordu. Ama şey oluyordu, böyle kasıyordu falan. İşte. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Görüyorsunuz Esport logo. Şimdi benim logom burada arkadaşlar, prz.h onu görüyorsunuz. O benim Kardeşimin hesabı olacak. Yani bu da Pro Beşik Türk şeyi de benim XVXUVX eski bir şeydi. PRZ.H10 benimki SK.H20. Böyle bir şey kurmuştum ama dedim ki Pro Beşik olsun. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Birazdan da video bitti. Şimdi arkadaşlar çıkalım. Çıkalım. Çıkalım buradan. Çık lan. Geri zekalı. Lan çık. Evet arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bye bye.